Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Tara karakteriyle karşınızdayız arkadaşlar. Tara gameplay yapma kararı aldım arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Bildiğiniz üzere bütün karakterlerim yirmi rütbe e, ve hepsi mor renkte. Bir Tara'mız böyle mazlum mazlum kaldı canlarım on rütbede. Bakalım e, Tara karakterimizi bugün sizlerle beraber ne kadar kasabileceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk maçımıza başlayalım bakalım canlarım, hızlı bir şekilde ilerleyelim. E, şöyle ben soldan gideceğim. Bu sefer ekibimiz iyi gibi, e, takımımızda full bir şey var. E, karakterlerin isimlerini unutmaya başlamışım bu arada arkadaşlar. O kadar uzun zamandır doğru düzgün oynamayınca gerçekten karakterin isimleri unutuluyormuş. Bu arada öldük, tareti kırdık ama öldük. Yeni taret doldurttuk adama. E, bu arada çok gereksiz bir ulti attı. O taret kullansa daha çok işine yarardı. Şöyle şu e, Nita'yı indirelim arkadaşlar. Soldan da ilerleyelim. Pardon, sağdan da ilerleyelim. Ee, Jesse bize sıkıntı çıkartabilir ama ve lakin Jesse şu an şöyle girsem ben bunlara bu arada arkadaşlar. Tamam, çok güzel golümüzü de attık canlarım. İlk golümüz oldu bizim için. Tara karakterini çok seviyorum ya. Gerçekten çok güzel karakter. Frank'ten sonra oyunda çıkmasını en çok istediğim karakterlerden birisi Tara'ydı. Ee, çıkardım ve şu an aşırı mutluyum. Bu arada Tara'nın çıkmasını hiç beklemiyordum. Yani e, o sandığı açarken ışık yandığında Tara değil de farklı bir karakter veya aksesuar yıldız gücü bekliyordum. Tara gerçekten benim için sürpriz oldu arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrardan doğduk bakalım. Ee, soldan ilerleyelim. Adamlar sollu gelecek gibi. Şöyle bir iki vurup ulti doldurursak. Şöyle gel kardeşim buraya, nereye gidiyorsun? Öyle her kapım, kapımızı aç, açana girin demek olmuyor. Şöyle mermileri birazcık yavaş doluyor. Tek sıkıntı o. Birazcık canımın ve mermisinin dol-, mermimin dolmasını bekleyeceğim. Çünkü Shelly'nin geleceğini biliyorum. Şöyle, şöyle Shelly'yi çok güzel bir şekilde öldürdük. Jesse de geliyor ama Jesse benim komploma düşecek. Şöyle Jesse'yi burada böyle bir harcayalım arkadaşlar. Bozuk para misali. Hop. E, ve ikinci golümüzü de çok güzel bir şekilde bulup sizle beraber iki, hızlı bir şekilde ikinci maçımıza da geçiyoruz arkadaşlar. Evet canlarım, ikinci maçımızda karşınızdayız. Yine Tara'yız. Yine bakalım neler yapabileceğiz. Ekibimiz güzel gibi gözüküyor. Bu arada şu karakter gerçekten sinirimi bozmaya başladı. Neredeyse her maçta geliyor ve çok sinir bozucu bir karakter arkadaşlar. Ee, diğer karakterleri kasarken söylüyorum tabii ki. Tara'yla karşıma ilk defa geliyor. Ee, şöyle bak ilerleyelim bakalım neler yapabileceğimize. Karşıda e, Belle var. Belle varsa birazcık uzak oynamamız lazım ama Belle bir seviye yanılmıyorsam. Ee, canı çok düşük. Full seviyesinin canı üç bin altı yüz zaten. Her levelde yüz can arttığını varsayarsak e, Belle gerçekten şu an bir seviye falan olabilir yani. Şöyle Belle'yi kestik kardeşim.
Böyle bir oynama tarzı mı var ya? Şşş, sakin ol. Canımızı birazcık toparlayalım arkadaşlar. Allah şansa bizi vurdu. Vallahi şansa bizi vurdu. Biz tekrardan doğasıya kadar inşallah bizimkiler ölmez diye varsayıyorum arkadaşlar. Nani çok tehlikeli bir karakter. Özellikle yakın mesafeden arkadaşlar. Şöyle tekrardan ilerleyelim bakalım. Kardeşim nereye gidiyorsun? Burada ehliyet ve ruhsat soruyoruz biz önce. Ehliyetini ve ruhsatını göstermeden geçmek yasak yani. Bunu bir çöz önce. Şöyle hızlı bir şekilde ilerleyelim bakalım. Geleni şapalaklarız yani. Ehliyet ve ruhsatsız. Mortis benden uzak dur bebeğim. Ee, ve öldük yine arkadaşlar. Çok kötü oldu bizim için. Mortis orayı tutacağını varsayıyorum. Ee, ve tuttu da sağ olsun. Delikanlı, cengaver, Yağız delikanlı Mortis'imiz. Şöyle e, topa doğru gelir gitmeleri bizim için daha iyi ama ve lakin hala gol bulamadık. Mortis'in bu konuda bir şeyler yapması lazım. Adamlar müleccim gibi, ben çalıda nerede olursam olayım yerimi bulabiliyorlar. Sanki bana taralar ve aksesuar açmışlar gibi arkadaşlar. Veya buğular, yıldız güçleri var gibi. Ee, birçok örnek verebilirim bununla ilgili size. Şöyle Nani'yi kestik arkadaşlar. Şu an Belle versus biz kaldık. İlerleyelim bakalım. O önümüzden diğer karakter de geliyor. Ona iki tane vurduk. on dört canım var. on dört canla birazcık kaçıp canımı fullemem lazım ki e, şu an ölmemizin hiçbir yararı dokunmaz takımımıza ve bize. E, bizim buz bana çok yakın oynadı. Yakın oynadığı için Mortis bir ulti at kardeşim. Allah vallahi tek başımıza kaldık arkadaşlar. Öyle kırılmaz kardeşim orası. Öyle kırılmaz o. Biz tek başımıza kalsak da yok ederiz. Anlıyor musun birader? Şöyle üçünü de indirdik. Benden bir uzak dur. Belle'nin e, pasifiyle ölmek istemiyorum yine. Belle'nin pasifi gerçekten çok sinir bozucu bir pasif bu arada arkadaşlar. Yani tam takım oyununu bozacak türde bir pasiflerden birisi. Şöyle oy bizimki çok güzel bir gol attı ve ikinci maçımızda sizle beraber win aldık canlarım. Şöyle artı sekizimiz hanemize yazıldı. Hızlı bir şekilde sizleri çok bekletmeden üçüncü maçımıza da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızda da karşınızdayız. Yine Tara'yız. Bakalım yine ne yapabileceğimiz. Yine takımımızda bir buz var. Bu sefer Nani bizden. Ee, şurada bir adet de B'miz bulunmakta karşı rakip olarak. Ama ben bu B'yi bizden saydım. Bu B çok cana yakın geldi bana. Şu an topa kimse oynamıyor. Oynamaya kimse yürek yetmiyor yani. Şşş, dağılın bakalım. Geleni şamarlarız yani arkadaşlar. Bu arada artık birilerinin oynaması gerekiyor derken Nani ulti kasmış. Çakal Osman ne ara kastın ultini? Şöyle hop Max nereye gidiyorsun aslanım? Ehliyet ve ruhsat lütfen. Şöyle soldan sağdan ilerleyelim. E, Nani'nin soldan ilerleyeceğini düşünerek e, oynadım ama ve lakin Nani sattı arkadaşlar. Bu arada B'nin şu anki canı full levelinkinden daha yüksek. E, o bizi birazcık sıkıntıya sokabilir. Allah ulti atsaydık orada çok tatlı olurdu. Tam bizimkilerin toplaması için mükemmel bir yer olabilirdi ama ve lakin beceremedik. Ee, ama ultimiz var şu an. Ee, saldırsalar bile bir tek başımıza tutabilecek bir ultimiz var.
Şöyle ilerleyelim bakalım neler yapabileceğimize. Selamun aleyküm birader. Oy, siz bir toplanın bakalım. Gelin babali şöyle. Hop hop tamam. Çok temiz bir iki kilo oldu arkadaşlar bizim için. Şuradan da Max'i indirdik ve tamamız. Max'i biz indirmedik. Yani indirdi. Olsun. Olsun. Biz hala burada bekleyelim. Şu iki Johnny yine yan yana geziyor. Şöyle ikisini tekrardan toparlayalım arkadaşlar. Ee, öyle yan yana gezerseniz böyle düdüklerler sizi canlarım. Şöyle topu şöyle bırakacağım. Yine burada pusuya bekleyeceğim. Bunlar çok e, ateşli adamlar. Yani beraber gezmeye çok böyle yanıyorlar. Şöyle hop, çok güzel bir şekilde hepsini indirdik arkadaşlar. Ve şöyle golümüzü atalım. İlk golümüz oldu bizim için. Keşke ultiyi kullanmasaydım bu arada. Normal gitsem de atarmışım ama neyse gerek yok zaten. Ee, tekrar doldururuz ultimizi. Bunlar çok sinirli adamlar. Sinirli oldukları için de çok hata yapıyorlar. Abo canım çok az. Abo öldük. Arkadaşlar naneyi yedik. Pardon naniyi yedik. Nani de öldü. Ee, şöyle tekrardan doğduk bakalım. Kardeşim ehliyet ve ruhsat lütfen, biliyorsunuz ehliyet ve ruhsatımız olmalı. En azından Nani, zaman kazandırmak için topu uzattım. Ama bizim Nani de öldü. Tamam. Ee, bizim buz doğdu. Yemek. Oğlum öyle bir ulti mi var? Ne yapıyorsun? Buz. Öyle bir ulti var kardeşim. Şöyle tekrardan ilerleyelim bakalım arkadaşlar neler yapabileceğimize. Çalı artık yok. Artık çalı yok ve e, açıkta kalacağız. Açıkta kalmamız bizim için çok kötü. İki tane yakın dövüş karakteriyiz. E, ama ve lakin birinin canı çok. Şöyle uzaktan uzaktan vurup ulti doldurup bir şeyler yapmayı deneyebilirim. Ama ve lakin gerek kalmadı. Ee, Nani oradan ilerliyor. Tamam. Max de olsun. Şöyle sola top, topu bırakıp golümüzü atarız arkadaşlar. Ve üçüncü maçımızda sizle beraber, pardon dördüncü maçımızda. Üçüncü de olabilir arkadaşlar. Bu maçımızda sizle beraber win aldık arkadaşlar. Çok güzel bir maç oldu bizim için. Ee, çok eğlenceli bir maç oldu. Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza da başlayalım canlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımızda karşınızdayız. Geçen maç kaçıncı maçta <laughs> olduğumuzu unuttuğum için bu maçta kaçıncı maçta olduğumuzu bilmiyorum. Yani bir maçtayız arkadaşlar ama ve lakin e, bir mi iki mi üç mü dört mü belli değil. Şöyle şu karakteri şurada indirelim. Abo Leon çok kötü gaza, gaz, e, atağa çıktı. Bizi çok gafil avladı ve çok güzel bir gol attı. Helal olsun adama. Ama ve lakin bu bir daha olmayacak Leoncuğum. Çünkü mide ben geçiyorum. Abo adam direkt ultiyle başladı baba. Adam direkt ultiyle başladı babaliye. Tamam, Leon'u bu sefer kestik ama biz de öldük arkadaşlar. Bizim Byron bir işe yaramıyor. Adamı vur kardeşim, vur vur vur, tamam. Çok iyi, tamam. Byron'un bize can, bana can basarsa Byron adamları çok rahat bir şekilde alabileceğini düşünüyorum. Ama ve lakin sürekli arkada kalıp bana can basması gerekiyor. Delikanlı öyle bir atış şekli yok. Topu öyle atarsan top sana geri seker ve e, geriye düşersin. Bu arada Leon o taraftan gidiyor. Leon oradan bir yere gidemiyor. Çok uzakta zaten. Gel bakalım. Ee, şöyle seni bir öldürelim. Ee, şu karakteri de şuna unutturup Kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten sinir bozucu bir karakter ama. Şimdi sağdan oynayacak birisi illaki. Sağdan oynayanı şöyle şapalaklayacağız. Tamam, bunu çok güzel şaplakladık. Topu e, Byron'a vereyim. E, Leon'u ben birebir de alırım. Yanlışlıkla sıkmasaydım daha iyiydi. E, bin beş yüz canım kaldı ama ve lakin bizim bir dakikada gol bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Beyefendi siz şöyle bir bu at topu, at topu. Şöyle ben şurayı kırayım. Kır, kırıl baboli. Hop, biz de ilk golümüzü çok güzel bir şekilde bulduk arkadaşlar. Çok iyi oldu. Ee, inşallah ikinci golümüzü de bu şekilde bulabileceğiz canlarım. Ee, dikkatli oynarsak bence ikinci golü de atarız bu arada. Yani şöyle oynayalım bakalım. Ben şu şuradan çalıya gireceğim. Ee, buradan beni bekleyeceklerini var düşünmüyorum. Ama Byron bize e, mermi attı. Byron bizi ifşa etti arkadaşlar. Byron vatan haini. Şöyle ilerleyelim bakalım. Kardeşim oradan gelirsen şapalaklarım. Ulti açacağım değil mi? Dur oğlum. Yer mi olabilir? Aa, açmadı. Al sen onu. Sen, sen, sen var ya çok değişik bir adamsın bu. Çok değişik bir adamsın. Seni bir öldürelim. Seni bir aradan çıkartalım Johnny. Şöyle ilerleyelim burada. Seni de bir aradan çıkartalım Johnny. Son yedi saniye, altı saniye. Sen beni beklerken ben oradan topu diğerine attım. Ama son iki saniye, bir saniye atamayacak herhalde Hıyar. Atamadı arkadaşlar. Şöyle tekrardan doğduk ve ilerleyelim bakalım canlarım. Ee, inşallah bu maçı win alacağız. İnşallah, inşallah, inşallah. Byron canım full kardeşim. Niye ulti atıyorsun canım ciğerim? Sen kardeşim şöyle bir ulti denedim. Ultiyi boşa harcamasaydık keşke ya. Ultiyi doldurmak uzak mesafeden arkadaşlar. Şöyle e, ilerleyelim bakalım. Vuralım şu karakteri birazcık. Byron can ver koçum. Byron kendine de can ver koçum. Şöyle kardeşim ultimi tekrar doldurmam gerekiyor. Ultimi doldurmadığım sürece çok büyük sıkıntıdayız. Topu şöyle uzaklaştırayım birazcık. Byron can at, can at Byron. yüz yirmi canım oğlum, can at lan. Ya Byron hıyar herifsin ya. Can atsan al- alacağız maçı. Niye can atmıyorsun? Son on dört saniye, on üç, on iki. En azından berabere bitsin arkadaşlar. Mağlubiyet almayalım. Ee, şöyle ilerleyelim bakalım. Oy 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 oy. beş, dört, üç, iki, bir ve bu maçı da berabere bitirdik canlarım. Olsun, çok güzel bir Tara gameplay olduğunu düşünüyorum. Çok zevkli maçlardı bu arada. Ee, evet arkadaşlar, umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım eğlendiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.